Herkese selamlar. Yepyeni bir Metin 2 videosu ile karşınızdayım. Seviye 9'uz ve av görevimiz de geldi. Aç kırmızı yaban domuzu öldürecektik. Ve şehir bekçisiyle konuşmamız lazım. Ne diyor bizde? Bizden bir şey istiyor. Şehir bekçisine gidip ondan son başlangıç seviyesi görevini almamızı istiyor. Hemen şöyle kameramı düzeltiyorum. Şu etrafa bir bakıyorum. Adamın nerede olduğunu bir öğrenmeye çalışacağım. Bir tespit yapmaya çalışacağım. Adamımız bence şu arada bir yerlerde bak. Şuraya doğru gidersem eğer oralardan bir yerlerden bu görevi alacağız. Şehir bekçisiyle konuşacağız. 5 tane kırmızı yaban domuzu öldürmem gerekiyor. Bu kolay görevlerden biri. Diğerlerine göre. Şuradan çıkınca şehir bekçisiyle konuşabiliriz diye düşünüyorum. Bu adamın yerinin orası olduğunu artık ezbere biliyoruz. Burayı öğrendik zaten de denilebilir. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Eğer halen kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ben şehir bekçisiyle konuşurken zor görevler için evet hazırım. Kolay olmayacağından bahsediyor. Tamam, savaşlara katılacaksın diyor. Çalışman gerekiyor diyor. Tamam. Krallık için çalışabiliriz, sıkıntı yok. Acı çekmeyiz ya, niye acı çekelim? Ayaklarımızın üstünde her zaman durmayı unutmayacaksın diyor. Bazı görevleri bitirdin, ödülün diyor. Ne verdin abi bana? 9500 tecrübe puanı verdi. Bu bizi 10 seviye yapmadı henüz. 2000'de yang çok az. Sana artık yüzbaşı yol gösterecek diyor. Artık görevi ondan alacakmışız. Biraz tecrübe puanı kazanıp yüzbaşıya gitmemizi istiyor. Eyvallah abiciğim. Şimdi biraz tecrübe puanı için elimizde sadece av görevimiz mevcut. Onunla beraber bir şeyler kazanabiliriz. Ama yolumuzda gördüğümüz arkadaşlara dalmaktan da çekinmeyeceğiz. Onlardan da seviye puanı alabiliriz belki. Ya belki diyorum. Çok da emin değilim. Aç olanlara dalmamız lazım domuzların. Bulmaya çalışacağız. Yine uzun bir video yapmayacağım. Daha önce de söylemiştim bunu. Tekrarlamakta fayda var. İlk defa bu videoyu da izliyorsanız beni, bunu bilmenizi isterim. Tadını çıkartarak oynamak istiyorum. Şu anda bir tane gördüm. Diğerleri normal kırmızı yaban domuzları. Senle olayım var. Diğerleriyle pek bir olayım yok. Seni kesmeyi başardım ama diğerleriyle çok da olayım yok ama kesebilirim. Belki bir şeyler elde edebilirim. Eyvallah. Hemen şöyle etrafa bakıyorum.
Orada biraz daha yaban domuzu görüyorum. Kurtlarla bir işim yok. Gidebiliriz. Kesebiliriz şu ikisini. Burada bir tane daha vardı. O nereye gitti? Önemli değil. Böyle böyle öldüreceğiz. Gördüğümüzde dalacağız. Gel bakayım buraya. İkinci seviyeymiş yalnız bu da. Geldiğin gibi ölürsün. Gelmeyeceksin. Bana dalmaya çalışmayın oğlum. Pekala. Aşağılara doğru bakıyorum. Alabileceğim bir şey var mı diye. Normal yaban domuzu var. Şöyle kameraya da bakmakta fayda var. Uzaklarda olabilir. Ben sana dalmadığım müddetçe senin de bana dalmaman lazım. Aç bir tane gördüm abi. Evet, bir tane de burada var. Hatta iki tane var. İki tane. Zaten 3 tane istiyor bizden. 3 tane daha öldürmemizi istiyor. Hemen bir tane iksir basacağım. Ölmek istemiyorum. Bir şeyler topluyorum. Kurda dalmayacaktım ama neyse. Gelmişken onu da alacağız. Herkese dalıyoruz şu anda. Gelen giden herkese dalıyorum oğlum. Gel. Sende de zaten görevimiz vardı. Bir tane daha lazım. Şu yangları hemen alıyorum. Başka bir tane daha lazım abi. Bir tane daha verebilirsen harika olabilir. Şurada yaban domuzunun normali var. Ama ileride gördüm. Avımı gördüm abi. Avıma yaklaşıyorum. Resmen bir aslan gibiyim. Geliyorum oğlum. Artık yüzbaşıdan görevleri alacağız. Onun için de seviye kasmamız lazım. Biraz tecrübe almamız lazım. Bunun için de bu arkadaşlardan bir şeyler kazanabiliriz. Ne yapıyorsun lan? Görev bitti. Hemen buradan görevimizi bitirelim. 15 tecrübe puanımı çok az lan. 10 tane de kırmızı iksir verdi. Ne yapacağız abi? Görev bitti. Ne yapacağız? Elimizde görev kalmadı yalnız. Ne olacak? Her şeyi bitirdiğime göre ben burada biraz daha kesim yapacağım sanki. Ya benim kesim yapmam gerekiyor gibi görünüyor. O zaman biraz kendimizi zorlayalım, ne dersiniz? Çok da zorlanmadık ya. Keserim bunları, kesince belki seviye atlayabiliriz. Emin değilim ama kaçmasanız oğlum, gelin buraya. Bunlar çok bir şey kazanmıyoruz ama yangımız artıyor. Yangıda belki bir şeyler alabiliriz. Oo. <laughs> Görüyor musun bug'ı? İçeri gördüm lan. Bazen böyle şeyler yaşayabiliyoruz abi. Hemen dön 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 dön. Şu an ben ne durumdayım? Karaktere gelebiliyor muyum? Karakter ne durumda seviye bakımından? Onlardan görebilirim. Karakter ekranına nereden gelebilirim? Karakter. Evet, karakter ne durumda?
6000 daha kasmam lazım. 6000 daha. Ya onun için görev vermem lazım. Yani bunlardan bir şey kazanacağımızı çok sanmıyorum abi. Ya da kazanıyoruz. Biraz daha zorla gitmem lazım o zaman. Pekala, sizinle beraber bunları yapacağız. Ardından da büyük ihtimal videoyu sonlandırırız. İstediğimiz şeye gelince. Ben de istediği 10. seviye olmak büyük ihtimal. 10. seviye olduğumda görev alabileceğim. Büyük ihtimal onu da bir sonraki bölüme saklayacağım ben de. Yabani köpeklere dalabilirim. Çok fazla bir şey vermeyecekler. Çok fazla bir şey etmeyecek ama iksirleri tabii ki alacağım. İksirler benim için önemli. Hayat memat meselesi de denebilir onlara. Onlarsız olmaz. Güzel. Kesiyoruz oğlum. Kesiyoruz. Şurada emlakçı var. Emlakçıyla konuşabiliriz belki. Gri kurtlara da dalacağım. Bunlardan sağlam bir şeyler elde edebilirim. Şimdi ne durumdayız? Hemen yine karakteri açacağım. Ne olduğunu merak ediyorum. 5000. Daha devam etmeliyiz. Sakin lan. Hayvan mısınız oğlum? Aynen. Burada yeniden başlayacağım. Bu arkadaşlar bizi biraz yiyebilir. Bakalım. Şunları al abi. Al bunları. Bir tane daha iksir bas. Şunu keseceksin abi. Bunu kesip halledeceksin aynen. Bunu kesip çok güzel bir puan kazanacaksın. Bunlardan yani bizim şöyle yapmamız lazım. Zorla gitmemiz lazım. Zorla gidersek çok daha iyi olabiliyor. Ops. İzin vermedim. Biraz fazla iksir kullanmam gerekiyor ama önemli değil. Gördüğünüz üzere yan tarafta da açtım şeyi. Oradan da takip edebilirsiniz ne durumda olduğumuzu. Bu da belki sizin de işinize yarayabilir. Yeni başlayan varsa benimle birlikte büyük ihtimal işine yarayacaktır. Ya ben önemsiz detayları, bu gibi önemsiz detayları da atlamayacağım, göstereceğim sizlere. En azından nasıl ilerledim görün istiyorum. Yani birlikte ilerleyelim istiyorum kısacası. Ne var lan? 8 veriyor. Bunlardan pek fazla bir şey kazanamayız ama yine de kesiyorum ben. Daha fazla verenlere gitmem lazım. Bu farkındayım. Böyle kurtlar falan bana çok fazla şey vermiyor. 33'ten yukarı bir şey vermiyorlar bana. Özellikle bu arkadaşlar. Yang dışında bir şey almıyorum açıkçası. Ama kesmeye devam ediyorum. Fena gitmiyoruz. Gelin oğlum, hepiniz bana dalın. Dalın abi. Burada ben her türlü hayatta kalırım. İksirlerimi hemen alayım. Şurada kurtlar var. Kurtlara dalmaya devam ediyoruz. 3000 puan ihtiyacımız var artık. Yol yaraladık abi. 5000'den buraya kadar gelmek de bir başarı. Hemen kamerayı şu tarafa doğru döndürebilirsen. Kurtlar var. Bak bu arkadaşlar bayağı işe yarar abi. Bu işe yarar.
Kesinlikle yarar. İzin verme. Kalkmasına izin verme. Güzel. Gördüğünüz üzere 2000'e düşürdük. Böyle düşmanlara dalmamız lazım. Daha yüksek seviyedekilere dalarsak bizim için daha iyi olabilir. Ne var? Ne oldu? Oradan inemezsin diyor. Peki. İnerken de ben buradakileri temizleyerek inerim o zaman. Bak burada bir tane daha var bu arkadaştan. Biraz fazla iksir kullanmam gerekecek ama önemli değil. Seviye atlamak için gerekiyorsa yaparız abi. İzin vermiyorsun. Dodge'la biraz. Biraz dodge'lamayı öğrenmelisin. Ya bir dodge atsaydın ya da iksir bassaydın halledebilirdik ama iki tane karşıda bilmiyorum abi. İmkanı yokmuş. Ama 2500'e düşürdük. Bu da bir şey. Hemen geldik. Bastık canı. Bekliyorum abi. Burada aç altı kurdum burada. İzin vermedim. Bir tanesini gönderdim. Geriye tekrar geldi. Aldık onu. Yangın var. Onu da alabilirsin. Tecrübe puanları severiz abicim. Hemen aşağı doğru indik. Burada bazı aç altı kurtlar var. Bunları keseceğiz. Herhangi bir puan önemli. Bunların hepsini kesmeye çalışalım sizlerle beraber. Ya bolca keseceğiz. Artık 10. seviye olduk. Büyük ihtimal başlıkta çok değişik bir şey olmayacak. Öncekiler neyse o da aynı şekilde olacak. Umarım oradan da güzel bir ivme alabiliriz. Güzel bir sayıya ulaşabiliriz. Yeni gelenler de olur umarım bu şekilde. Oo. Ama canım şu anda iyi. Biraz azaldı. Şu arkadaş biraz benim canım azalttı ama önemli değil. 1281'e düştü. İhtiyacımız olan XP sayısı. Bir tane iksir bastım. Oy yavaş. Ne yapıyorsun lan? Manyak. 915 puan ihtiyacımız var artık. Bitirmek üzereyiz. Bir tane şey kesersem bu iş biter. Büyüklerden bir tane kesersem bu iş bitebilir. Okey. Büyüklerden bir şey kesmek istiyorum ben. Şöyle biraz yukarı kaldırabilirsen. Oğlum yukarı. Şöyle. Büyüklerden bir şey. Ayı bilmiyorum lan. Ayı kessek mi? Ayıları hiç kesmedik bugüne kadar. Gelin bir keselim ya. Boz ayı. Deneyelim bir şansımızı. Oo. Eğer kesebilirsek büyük bir iş başarırız abicim.
Yes, seviye atladık. Olay buydu. Şimdi görev geldi mi? Görevler geldi. Gördüğünüz üzere yeni görevlerimiz geldi. Bu videoda burada bitti gençler. Sizlerle beraber seviye kastık. En azından güzel bir içerik çıkardığımızı düşünüyorum. Sonraki bölümde bu gördüğünüz görevlere gideceğiz. Nerede saklanıyor? Dogba'ya nasıl? Suyun için bir iyilik ve av görevi. Gelin bir av görevini seçelim. Hatta bunu da yapalım, böyle bitirelim. Çok kısa bir video olmasın. Aç yaban domuzu diyor. Burada birkaç tane var zaten. Kaç tane istiyor bilmiyorum ama ben burada bayağı bir keseceğim şimdi. Biyolog görevleri de gelmiş bu arada. Ona da başlayacağız. Kesiyoruz. Şanslı mıyız bilmiyorum da. Şanslı olabiliriz. Yani bir görev burada pat diye bitebilir. Bakayım abi kaç tane diyor? 4 tane. Neyden lazım? Aç kırmızı yabaniden diyor. Kırmızı olanlardan devam etmemiz gerekiyorsa bu arkadaşlardan devam ediyorum. Ayıyı getirmezsek eğer çok iyi olabilir. Bir tane kaldı abi. Bir tane daha alırsam bu iş biter. Şurada bir tane daha var galiba. Bir dakika. Şurada bir yerlerde gördüm sanki. Bozayılar merhaba abiler. Sizlerle bir işimiz yok. Yangın düşmüş ama almayacağım. Onu almak için riske girmeyeceğim. İki tane var. Bunları da kesip bu videoyu bitireceğim. Kanala abone değilseniz cidden abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Büyük ihtimal kısa bir video oldu. Ama umarım hoşunuza giden de bir video olmuştur. Metin 2 gelmeye devam edecek. Bir şey düşürdük orada. Güzel şeyler aldık. En azından sizlerle beraber 10. seviyeye ulaştık ve artık oyunda iyi yerlere geldiğimizi düşünüyorum. Biraz daha ilerlememiz lazım tabii. Set dizebiliriz büyük ihtimal bir sonraki videoda bakacağız. Bu setten daha iyisi varsa bakabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.